Buyurun hocam.
Evet, kazanmak istediğimiz bir maçtı. İyi de hazırlanmıştık. Geçen haftayı unutup başlamıştık. Ama bazen istediklerinizi karşılığını alamıyorsunuz. Bizim için kötü oldu. Önümüzdeki maçlarda bunun telafisini için çalış, çalışacağız. Söylenecek başka bir şey yok.
Hocam Hasan Ali'nin sakatlığı ne derecede?
Var mı soru?
Hasan Ali girdiğinde aslında o anda yaşanan bir sakatlıktı. Talihsizlik, öyle bir şey oldu.
Yani eski nüksetti ya da değil.
Yok yok, eski yüksek şey sakatlığı değil yani, mevcut olan eskiden geçirdiği sakatlık değil, ayak burkulması bir şey yoktu. Talihsizlik, beş dakika oyunda kaldı. Bizim de tabii değişikliklerimize değmedi ama futbolun içinde bunlar var.
Geçmiş olsun.
İyi akşamlar.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
Sağ olun.
Öncelikle galip geldiğimiz için gerçekten çok mutluyum. E, haftalardır galip gelemiyorduk. E, üçüncü haftam benim. Bursaspor, Boluspor ve Akhisar maçında takım başında oldum. Elimizden geldiği kadar e, takım ruhunu, takım birlikteliğini yaratmak. E, oyuncuların bugün Akhisar maçında gerçekten çok iyi mücadele etti. E, hafta içinde çalıştığımız bütün teknik, taktik, stratejimizi de belirlemiştik. Hafta içinde e, Akhisar'a karşı. E, oyuncularım gerçekten kutluyorum. İyi mücadele ettik. Oyunu force eden, hem beni en çok sevindiren, e, çok iyi oynadık ve sonuç aldık. Bizim için en önemli şeylerden bir tanesi buydu. E, merkezden hücumları, kanatlardan hücumları, bloklar arasındaki mesafeleri kapatıp kazandığımız topları etkili kullanmaktı zaten e, kafamızda ve e, antrenmanda da çalışmıştık. Oyuncularım sağ olsun bu görevi en iyi şekilde yaptılar. E, oyuncularımı kutluyorum. E, bu galibiyet gerçekten bize ileriye dönük moral oldu. Ama daha işimiz bitmedi. Daha çok çalışmamız lazım. Daha çok üretmemiz lazım. Bir antrenörlük felsefem var. O felsefeyi ben Ankaraspor'a yerleştirmek istiyorum. Koşan, mücadele eden, etkili oynayan bir takım yaratmak istiyorum. İnşallah da bunu da başarırız. Bu galibiyeti tabii, tabii ki başkanımıza, yönetim kurulumuza, bütün Ankara'ya armağan olsun.
Soru var mıydı?
Soru var mı? Çok teşekkürler ilginiz alakanız için.
İyi akşamlar, kolay gelsin.